Merhaba arkadaşlar, hayırlı hafta sonları dilerim. Şimdi Ahes Gayrimenkul'ün durumuna bir bakalım. Yeni bir halka arz. Bunun grafiğini sürekli güncellemek lazım arkadaşlar. Yani tam güven verici bir grafik yok çünkü tam grafikler oturmadı. Trendleri falan belli olmadı. Yine de bir bakalım. 4 saatlik veya saatlik grafikte bir bakalım neler yapabilir diye. Yayına geçmeden önce arkadaşlar benimle daha kolay iletişim sağlayabilmeniz için Telegram ve WhatsApp iletişim hattı oluşturdum. İsterseniz oralardan iletişim sağlayabilirsiniz. Ayrıyetten de WhatsApp'tan veya Telegram'dan ulaşırsanız Telegram'da VIP kanalım var. Alsatlar falan yapıyoruz. Yani haftalık 3-4 hisse falan paylaşıyorum. Güzel de işliyor. Yani sizler de <clears throat> alsat fırsatlarını kaçırmak istemezseniz sizler de bir iletişim kurarsanız faydalanmanızı isterim. Küçük bir ücret karşılığında alıyorum kanala, bilginiz olsun. Ayrıyetten de arkadaşlar izleyen arkadaşlardan ricam, kanalıma abone değilseniz abone olup takip ederseniz çok sevinirim. Şimdi tekrardan bir yayına geçelim. Yayında Ahes Gayrimenkul durumu nedir? Şimdi şunları bir ayarlayayım, bir çizeyim. Şu fonu beyaz mı yapalım? Tamam, beyaz yaptık. Şimdi arkadaşlar Ahes Gayrimenkul'ü aşağı alt banda çekmişler. Yani trendini aşağı doğru çekmişler. Bunu alt banda almışlar arkadaşlar. Yani bunda bildiğiniz aşağı doğru buralarda alanları en son olduğu gibi aşağı çakı vermişler. Olduğu gibi. Bakın bunu takip ettiğim bir hisseydi. Bak bir anda %40. Bir anda 9 Ekim'den bu yana, bakın 9 Ekim'de 10 Ekim'de başlamış düşmeye %40. Bak bir ay bile olmamış. Bakın bir ay bile olmamış. %40 zarar. 10 Ekim yani 9 günde. 9 gün hafta sonlarında çık, bir haftada %40 yukarıdan alanları zarara soktu. Şu an Ahes Gayrimenkul'de ne olur? Kendi bandının aşağısında, ederinin altında, ama başka neler yapabilir bir bakalım. Saatliğe bir çekeyim. Saatlikte neler gözüküyor? Daha fazla grafik bulunması için. Şimdi bu ne yapabilir?
Tam grafik oturmadığı için <clears throat> biraz zorlanabiliyoruz. Altı destek, üstü direnç, saatlikte da saatlikte 4 saatte de çeksek olur. Bir bakalım. 4 saatlikte bakalım. Önlem almanız gereken yer arkadaşlar %4,5 biraz daha düşebilir gösteriyor. %4,5. Hemen üstte direnç %4,5. Ya burası da destek mi destek. Hemen notumuzu alalım. Ahes Gayrimenkul %4,5 bulunduğu yerde destek. %1,80, %2'si direnç. Hemen üstü direnç. Ha bunda acele etmeden toplamak lazım. Çok yüklü paralarla değil de biraz az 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 az. Düştükçe az az toplanabilir mi? Toplanabilir. Çünkü dolar karşısında bayağı bir düşmüş. Hatta endeks bazında da bir bakalım. Endeks bazında baktığımız zaman da kötü düşmemiş. Güzel düşmüş. Yalnız dediğim gibi fazla güven vermeyebilir. Çünkü geçmişi yok. Grafik bir oluşmamış tam. Raylar nerede? Yani düşüş trendi, yatay trend, yükseliş trendi daha bir şeyler oturmamış. Şu anlık kısada baktığımız olaydır. %4,5'u var. Şurayı yapabilir. Bak şimdi şuradaki fitil var ya, şurayı yapabilir. O da ne? %14,5. %14,5. <clears throat> Ha bu satışlar bittikten sonra, satıcı azaldıktan sonra bunu güzel bir alıcı geldi zaten. Daha doğrusu bu bilerek yapılan bir şey de. Bu bilerek yapılmış buna. %38, %37 o civarlar. Bakın %38. Tabi biraz zaman geçmesi lazım. Zaman geçtikten sonra buna tekrardan bir bakmak lazım. Şimdi TL olarak bir söyleyelim. Yukarıdaki dirençlerini söylemiyorum ama bak ne var? %58 yapabilir gösteriyor. Ama ilk önce bir bakalım. Trend bunda oturacak mı yoksa farklı bir trende koyacaklar mı koymayacaklar mı? Onu bir netleştirelim. Ondan sonra tekrardan bakarız. Aşağıda nesi var? Hemen bulunduğu yer destek. %4,5'u var. 17.20. Bakın buraya bir önlem almak lazım. 17.20'yi yoklatabilirler. Bulunduğu yerde destek, oradan tepki alabilir veya biraz daha aşağı çekip tepki alabilir. %2'yi kırması lazım. Yani 18 TL 40 kuruş. 18 TL 40 kuruş. Burayı kırması lazım.
Burayı kırdıktan sonra %4,5. Belki bunu fitille yapabilir daha da düşürmek için. 18 TL 90 kuruş. 18 TL 90 kuruş. Ha, buraları kırar. Satış yemez. Nesi var? %14,5'u var. Ha, bunda oyun dönüyor. Oyun döndürüyorlar yani. Bunu düşürürler, düşürürler, düşürürler. Bir bakmışım bir anda fırlatabilirler. 20 TL 65 kuruş. Ve bir yerde şöyle bir %38'i var. Ama ileride hemen yaptırmayabilirler. Çünkü bunda dalavere dönüyor. 24 TL 90 kuruş, 25 TL. Daha da yukarısı var mı? Var ama şimdilik söylemek doğru olmaz. Trendler, grafikler bir otursun. Ona göre tekrardan bir yayın yaparız. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İzleyen arkadaşlardan ricam, kanalıma abone değilseniz abone olup takip ederseniz sevinirim. Sizleri de VIP kanala beklerim.